Gereken.
Evet arkadaşlar, aşılarımız devam ediyor.
Yıl 2025, 26.
Evet. Güzelce sardık. Güzelce.
Bu arada kendimi tanıtayım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi elimizden gelen her türlü imkanları yapmaya gayret ediyoruz.
İtina arabayı yaparız diyor.
Aitinayla efendim böyle uğraşaraktan
Ama bir kartvizit bastırmamışım, olmaz bu iş.
kartvizitle rahatsız edilmek istemiyorum abi.
<laughs>
Cart çırt ara, o ara bu ara. He?
Benim şanım yeter diyorsun.
Yani
Şöhretim yeter.
arkadaşlar sağ olsun söylüyorlar.
Ama ben bilmiyordum bak. Denk gelmesem.
Aynen. Nereden bileceğiz, nereden anlayacağız ha?
Çünkü ben fazla sosyolog değilim. İnsanlarla fazla konuşmuyorum.
Niye öyle yapıyorsun? Küstün mü?
Hayata küstüm ya.
Yapma be.
<laughs> Bakma güldüğüme. Ya 4 sene olmuş şuradan geliyor, bir başı sağ olsun demiyor. Ben bunu konuşursam kendime olan saygımı yitiririm. Ben konuşmam. Ben Girit inadı var bende. Katifeden kesesi.
Nereden gelir sesi diyor.
Gördün mü söylediğim sen? Şöyle bir yığdım da yığdım. Buradakiler hepsi şimdi limon mu?
He? Onlar şey, badem.
Badem. Kuşun sesine bak. Git sen bunu şimdi Alsancak'ta duy.
Yani.
Git sen bunu şimdi fuarda duyarsın da. Yeşilyurt'ta duy tutuyorsun. Oh! Ah, ben
Evet arkadaşlar böyle.
hayata söylesin.
Güzelce.
Aşı yapıyor, gel bak. Bak. Meslek öğrendim ben burada, çaldım aynı zamanda.
Evet. Ben zaten böyle diyorum abi sen evde mi duruyorsun yoksa işte misin falan. Ya ben çalışıyorum. Tamam abi diyorum, hemen geliyorum. Evdeyim dedi mi? İşe gitmiyorum eve. Neden? Mesleğe kapmasın diye.
Kaptı yani. Ben kaptı mı şimdi?
Sen şimdi
Benim mi ne oldu? Açayım. TV8 yemek programı. Mamalara bak.
Al sana TV8 kadayıf tatlısı yapıyorlar.
Efendim?
TV8 diyor da kadayıf tatlısı yapıyorlar. Sen şimdi naylon istersin benden.
Evet. Kim o? Abla. Abla.
Kendi ablam ya.
Evet. Sen mi?
Yemek yapıveriyor. Geliyor bazen.
Allah razı olsun ya. Ne varsa ablalarda var.
Ya yengeler geliyor mu? Hiç kimse aradı sormadı. Hiç.
Yok be başın
Temizlik istemiyoruz. Perde yıka istemiyoruz. Orayı temizle, burayı temizle istemiyoruz. Bir gelirsin bir şey yaparsın. 4 sene oldu gelmedi.
yok.
Bundan sonra gel, ne yapsan hiç gelmedi.
Hiç gelmiyor.
Defol git.
Hiç gelmiyor abi. Aa, biz naylon torbamızı da yanımızda getiriyoruz.
Aa, vallahi, bunu niye bantlamadın?
Şeyde. Onu da yapalım.
Ha, unuttun mu yoksa?
Görmemiştim <laughs> gözümün dibinde.
Olmaz bak orada kamera görüyor. Hatalar kabul edilmez. Her hata bir eksi puan.
Evet ya. Gördün mü?
<laughs> Kiminle müşerref oluyorum şimdi? Bu isim?
Benim aşıcı İlyas abi.
İlyas.
Aşığımız bu kadardı sevgili arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Fethiye.
Hoşça kalın.
Rica.